Merhaba aşkım.
Hiç gerek yoktu çiçeklere.
Aa, bir karıma çiçek mi göndermiş acaba?
Notuna cevap mı bekliyorsun?
Olumluysa istiyorum, evet.
Niye olumsuz olsun ki?
O zaman akşam yemeği beraberiz.
Nerede?
Otelde. İş yemeği ama.
Ay yapma ne olursun Haluk ya.
Oyun bozanlık yok. Herkes eşleriyle gelmesini söyledim. Şimdi benim eşim gelmezse olmaz.
İyi de madem söz vermişsin niye sabah çıkarken söylemedin?
Ya işte hayır cevabı verirsin diye. Ama korkma bu arada, öyle eğlenceli tipler. Kasacak kimse yok. Ne diyorsun?
Tamam peki.
Evet, güzel. O zaman son emrivakimi de yapabilirim. Evet cevap vereceğini bildiğim için eve birkaç bir şey gönderdim.
Ne?
Sürpriz. Tamam, kapatıyorum şimdi. Akşam seni şoför alıp buraya getirecek, tamam mı? Seni seviyorum.
Ben de. Görüşürüz.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.